Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün bu videoda Python ile ve Pygame kullanarak sıfırdan bir oyun, uzay oyunu yapıyoruz. İlk bölümde, yani şu an izlemek olduğunuz bu bölümde oyun penceresini oluşturacak ve ana döngümüzü hazırlayacağız arkadaşlar. Kodları proje sonunda açıklamaya koyacağım. Lütfen videoyu ilerletmeden izleyiniz. Çünkü her detayı önemli. Hadi o zaman gelin ilk main class'ımızı oluşturalım. Evet, main oluşturduk. Şurayı biraz kısabiliriz. Pygame kullanacağız arkadaşlar dediğim gibi ilk başta. Pygame eğer sizde yüklü değilse, muhtemelen yüklü de değildir, yani yüklü olmama ihtimali var. Eğer yüklü değilse buradan gelip terminale pip gelsin hemen. Gördüğünüz üzere bu şekilde gelmesi gerekiyor. Bu şekilde geldikten sonra arkadaşlar pip install pygame diyerek Pygame'in kurulumunu yapıyoruz. Ben de projeyi yeni oluşturduğum için daha kurmamıştım. Ben de sizle birlikte kurayım. Şu an kuruluyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kurma başarılı. Kurulduktan sonra bu indeksleme yapacak bir. Bu indekslemeyi bekleyip kapatabilirsiniz şurayı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu videoda ilk olarak yapacağımız şey buradan gelmek, pygame.init diyerek şeyimizi başlatmak, ekranımızı başlatmak. Buradan da width ve height olmak üzere iki tane değerimiz olacak. Bu da 800'e 600 olacak arkadaşlar. Sonra screen diyeceğiz. Ekran. Pardon, bu import etmeyecek. Screen eşittir pygame nokta display nokta set mode, ne diyeceğiz? Parantez içinde width ve height diyeceğiz arkadaşlar. Sonra geleceğiz arkadaşlar. Pygame nokta display nokta set caption deyip başlığı da uzay kaşifi diyeceğiz. Buraya kadar yazdıysanız arkadaşlar devam edelim. Black diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle black eşittir 0'a 0'a 0 olacak şekilde. Sonra bir zamanlama olacak. Clock eşittir pygame dot time dot clock diyeceğiz arkadaşlar.
Sonra geleceğiz arkadaşlar. Bir de FPS ayarlayacağız. Eşittir 60 diyelim. Sonra running eşittir true diyelim. Bu benim önceki videolarımda kullandığım şeye benziyor arkadaşlar. Hatta bir önceki videoda kullandığım hatırlıyorum. Şey videosunda sayı tahmin oyununda flag kullanmıştım. Bu da onun şey diye düşünün. Biraz daha anlaşılır halde olduğunu düşünün. Çünkü flag kullandığım zaman yeni başlayanlar anlamıyor. Niye işte flag kullanıyorsun falan diyorlar. O yüzden running desek daha güzel duruyor. Sonra while running clock not tick FPS diyeceğiz arkadaşlar. Sonra for event in pygame dot event dot get diyerek bilgi event çağıracağız. If diyeceğiz. Event dot type eşitse pygame dot quit'e, yani çıkış yapmaya eşitse running running eşittir false diyeceğiz. Bir de şuradan screen nokta fill black, yani siyah yapacak. Sonra buradan pygame nokta display flip yapacak arkadaşlar. En sonunda da işte pygame nokta quit system dot exit diyeceğiz. Şunu şuradan alsak aslında yukarıda import etsek daha güzel olur. Ve evet arkadaşlar, şu an burayı tamamladık. Sırada yapacağımız neler kaldı diye soruyorsanız eğer arkadaşlar, hiçbir şey kalmadı aslında. Bu videoluk hiçbir şey kalmadı tabii ki. Diğer videolarda, yani bir sonraki videoya kadar takipte kalmayı unutma. Bir sonraki bölümde de işte uzay gemimizi hareket ettireceğiz arkadaşlar. O yüzden bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.